Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatla dövüşerek. Mesela kuzey kutbunu keşfe giderken. Mesela mesela denerken damarlarında bir serumu. Ölmek ayıp olur mu? Ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil. Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin. Ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan. Ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye. Elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık. Yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahirliğinde? Tahir olmak da ayıp değil. Zühre olmak da. Hatta, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Ayıp değil.